Dikkatimi çeken araçlardan bir tanesini göstermek istiyorum. Fiyatıyla, kilometresiyle bunu sizler değerlendirirsiniz. Kesinlikle kimseye bu arabayı alın tavsiyesinde bulunmuyoruz. Sadece değerlendirme tavsiyesinde bulunuyoruz. Hadi aracın başına geçelim. Aracımız 2017 model Ford Fiesta klimalı 279.000 kilometrede 267.000 TL'den satılık konumda. Bakımlı, masrafsız. Arkadaşlar bu ne demek? Aracı sadece yakıtınızı koyacaksınız, basıp gideceksiniz. Kesinlikle araçta herhangi bir masraf olmadığını anlıyoruz. Araç sahibinden kesinlikle abimiz alsatçı değil. Doğru mu abi?
Evet, doğru.
Kesinlikle. Hemen şöyle yüzeysel baktığımız zaman ufak tefek tamponlara, çatlaklar falan görüyoruz ama bunlar abi fiyata yansımıştır diye düşünüyoruz.
Tabii ki.
Doğru mu? Fiyatı belirlerken bunlar hep kriterdir. Aracımız arkadaşlar şoför kapısı değişen, aracımız iki kapılı olarak geçiyor. Bunu da en baştan gösterelim. Zaten siz de görüyorsunuz. Bir de şu çamurlukta, arka çamurlukta. Abi bura komple boyalı, doğru mu? Komple boyalı. Lokal mi?
Değişen, burası değişen.
Burası değişen.
Başka bir sıkıntısı yok. Zaten arka çamur.
O zaman iki parça değişeni var.
Evet, iki parça değişeni
Evet, arkadaşlar iki parça değişen olduğunu gördük. Araç dizel. Dizel.
Dizel 1.4.
Bunu da baştan söyleyeyim. 1.4 dizel Fiesta. Araç manuel abi.
Manuel.
Manuel arkadaşlar, bunu da söylemek istiyorum. Aracı şöyle bakalım iç kısmına da. Bakma şansınız var mı abi iç kısmına? Böyle iç kısmına bakalım. Abi elektronik olarak bir sıkıntımız var mı? Herhangi bir şekilde yani adamların, alıcı adamın masraf
Hiçbir sıkıntısı yok. Turbo, enjektör, ağır bakımları yeni yaptırdım. Bir sorunu, sıkıntısı yok.
Evet. Abi kapı çok uzun ya. Bu tek kapı olduğundan dolayı değil mi?
<laughs> Evet.
Dikkatimi çekti.
Evet.
<laughs> Ama yine de arka tarafa insanlar oturabiliyor değil mi?
Kapısı büyük biraz. Tabii ki hemen göstereyim şöyle.
Bu şekilde.
Şu şekilde arkaya rahat bir şekilde aile aracı olarak kullanmaktayız zaten.
Bu şekilde kullanın. Yani genellikle yeni evli çiftler için olabilecek bir araba.
Kesinlikle uygun fiyatından dolayı.
Yani fiyatından dolayı hani evlenmiştir ya ayağımız yerden kessin. Böyle bir araca ihtiyacınız varsa abi masrafsız bakımlı bir araç. İki parça değişeni var.
Hı hı.
Ford Fiesta klimalı.
Ağır bir kazası yok.
Ağır bir kazası yok onun dışında.
Ekstra açık.
Ekstra açık. Söylediğim dışında bir şey çıkacağını ben düşünmüyorum abi.
Hı hı.
Çünkü söylenen her şey burada beyandır. Telefon numarası tekrar göstereyim arkadaşlar. Telefon numarası burada. Arkadaşlar aracımızın fiyatı 267.000. Bir Şahin Doğan fiyatına alınabilecek bir araba. Gerçekten sizlere ben bu arabayı tavsiye ederim onlara göre.
Evet.
Ama
Kliması aktif bu arada. Adana için yaz geliyor.
evet.
Bayramda çok rahat bir şekilde.
Herhangi bir şekilde klimada sıkıntı yok diyorsun.
Aynen, aynen.
Bayram ağzı gidebileceğiniz bütün yollarda klima aktif olarak kullanılabilir.
Hı hı.
Zaten klimayı test ediyor eksper. Ekspere götürmek isteyen arkadaşımız varsa ama yine de böyle bir araç almak isteyen arkadaşımız varsa bu aracı değerlendirme.
Tamamdır.
Ben her zaman şunu söylüyorum. Aracı ben gösteririm. Abi değerlendirme size kalmış. Teknik konuda bu aracın işte motoruna, şanzımanına ben girmem arkadaşlar. Gerçekten bu arabayla ilgili arkadaşımız varsa zaten her şeyini biliyordur. İşe gidip gelmek için kullanılabilecek bir araba.
Hı hı.
Yakıt da iyidir abi bunun bence.
Yakıt çok iyi.
Evet.
Dizel olduğundan dolayı.
Uygun fiyatlara satılıyor abi. Vermezsen kalır. Sana samimi söylüyorum.
Son bir rakam vereyim o zaman.
Son ver. Dip fiyat olsun abi.
Dip fiyatımı vereyim.
Aynen.
Zaten pazarlıksız olarak yazdım ben bunu ama yayına özel gelene 260 derim bırakırım.
Arkadaşlar yapabileceğim son fiyat diyor 260 bin. Emsallerini değerlendirsinler.
Hı hı.